Merhaba araç tutkunları. Bugün, konfor ve performansı bir araya getiren Mercedes-Benz Travego'yu inceleyeceğiz. Bu eşsiz otobüs, modern tasarımı, ileri teknoloji özellikleri ve sürüş keyfiyle dikkat çekiyor. Hem yolculara hem de sürücülere sunduğu ayrıcalıklarla, seyahat deneyiminizi nasıl dönüştüreceğine birlikte göz atacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapalım. Bu tarz içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenip olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi yoruma yazabilirsiniz. Hazırsanız, Travego'nun detaylarına dalalım. Videomuza özellikle otobüs tutkunları için adeta bir terapi gibi olan rötarder ve ventil eşliğinde giriş yapmak istedik. bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan dev Otomarsan, bin dokuz yüz doksan beşte Mercedes-Benz Türk olarak yola devam etti. Türkiye'deki otobüs tesisleri kendi pazarında rollerini, O üç yüz dört ihracatta, O üç yüz elli ve O dört yüz üç ile oynamıştı. Mercedes-Benz ve Setra markaları iki ayrı kimliğini korumak için çeşitliliğe ve karoser sektörüne karşı kendini koruyordu. Bu nedenle otobüslerin her biri kendine özgü bir görünüme sahiptir. Çift katlı otobüsler ve yüksek kasa çeşitli uzunlukta, özel üretim otobüslerle sükse yapan otobüsçülük sektörü için Mercedes-Benz bin dokuz yüz doksanlara geri dönme kararı aldı. Bazı önemli kararlar dış faktörlerle kararlaştırıldı. Üretimine bin dokuz yüz doksan iki yılında başlanan O dört yüz dört sekiz yıl sonra sonra üretim bandına veda etti. Efsane otobüsün yerini alacaktı ve Mercedes-Benz Travego olarak adlandırıldı. Mercedes-Benz Travego, ilk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında O beş yüz seksen adıyla oluşturulmuş, iki bin altı yılında kadar birinci nesiliyle devam etmiştir.
iki bin altı yılında Travego adını alarak ikinci nesil olan modele geçiş yapılmıştır. Tasarımda soldaki şoför mahalli kapısı ve cam O dört yüz dörtte olduğu gibi devam etti. Gülümseyen yüz görünümlü kavisli farları, büyük ön cam, arka aksın üzerindeki dik eğimli tekerlek davlumbazlarının bombeleri, boynuz aynaları, ön taraftaki cam dikmeleri yerine kelebek cam sütununa monte edilmesi, yeni şoför mahalli yeni cam kenarı eşikleri, iki on metre boşluğundan iki elli beş metre genişliğe yükseltilerek ve O dört yüz dörtten yetmiş beş milimetre daha fazla iç genişlik ile havadar ve ferah iç mekanıyla devrim yapılmıştı. Başlangıçta Travego serisi üç modelden oluşuyordu. Travego on beş R on iki metre uzunluğundaydı, iki dingil üzerinde ve üç nokta kırk dört metre boyundaydı. Travego on beş R H D ise üç nokta yetmiş bir metreye yüksekliğe iki dingile sahipti. Ardından üçüncü ve serinin amiral gemisi üç aksı Travego on yedi R H D on üç nokta seksen beş metre uzunlukta üretildi ve bu efsane seriye iki bin üç yılında iki ve üç dingilli on iki nokta sekiz metre uzunluğunda Travego on altı R H D eklendi. Türkiye'de üretilen ve kısa sürede arz talep dengelerini alt üst eden Travego, yeni klima ve aydınlatma sistemleri, rahat koltukları, yeni kontrol panelleri, ses ve görüntü sistemiyle tüm beklentilerin ötesine geçecek bir seyahat konforu sundu. Kullanıcısına en üst düzeyde güvenlik, konfor, ergonomi, güç ve performans, teknoloji sunan yeni otobüs, ekonomi ve yüksek kazanç için gerekli tüm şartları yerine getirmişti. Bunun ötesinde Travego, en üst düzeydeki sağlamlık ve dayanıklılık kriterlerine de uygun. Hoşdere fabrikasında yeni kurulan kataforez daldırma boya tesisi ile karoseri, korozyona karşı en iyi şekilde korunana otobüs olma unvanına sahip olmuştu. Araç üzerindeki elektronik hata tespit sistemi, arızaların büyümeden giderilmesi olanağını sağlaması ve otomobillerde kullanılan aktif güvenlik sistemleriyle donatılan Travego, her koşulda dengeli frenleme sağlayan elektronik fren sistemi E B S. Acil durumlarda fren mesafesini önemli ölçüde kısaltan fren destek sistemi bas ve savrulmayı önleyerek, virajlarda ve ani manevralarda güvenliği sağlayan E S bile sürücüye gerekli desteği sunmuştu. yirmi beş Ocak iki bin on bir Mercedes-Benz Türk ikinci nesilde yeni Travego'yu tanıttı. Mercedes-Benz'in Türkiye otobüs sektöründe, ürün yelpazesinin üst sınıfında olan Travego on beş ve Travego on yedi modellerini satışa sundu. iki bin sekiz yılında Avrupa ve dünya ihracatında yenilenen Travego Türkiye pazarında da yenilendi. Yeni Travego'da tasarımda ilk yeni değişiklikler dış ayrıntılarda. Sis farlarının yuvası elips şeklinde olması, ayrıca tamponun üzerinde çizgilerin, bir önceki tasarıma göre yukarıdan aşağıya yuvarlak bir hatlara sahip iken, yeni tasarımda biraz daha toparlayıcı bir yüze kavuşmuş oldu.
Diğer bir değişiklik ise F C G güvenlik sistemi ile yüz seksen milimetre uzayan yeni Travego on beş, on iki virgül on sekiz metre uzunluğuna, Travego on yedi ise on dört virgül sıfır üç metre uzunluğuna ulaşmış oldu. Bu seriyle Travego satış rekorlarına imza attı. Travego iki bin on yılında yılın otobüsü ödülüne sahip olmuştur. iki bin on altı yılında kasa değişikliğine gidilerek yeni tip Travego'nun üçüncü nesil modeli piyasaya sürülmüştür. Bu model baştan aşağı tamamen yenilenmiştir ve şu an için piyasada sadece kırk altı kişi kapasitesine sahip on beş S H D modeli vardır. Yolculardan, sürücülerden ve müşterilerinden gelen geri bildirimler ışığında araçları iyileştirme prensibiyle hareket eden Mercedes-Benz Türk, iki bin yirmi üç model Travego ve Tourismo seyahat otobüslerinde gerçekleştirdiği yenilikleri tanıttı. Zaman içinde çeşitli güncellemelerle donatılan Travego, Euro altı motorları ve akıllı sürüş sistemleri gibi yenilikçi teknolojilere sahip oldu. Bugün, hem şehirler arası taşımacılık hem de turizm amaçlı kullanım için tercih edilen bir modeldir. Mercedes-Benz'in otobüs segmentindeki güçlü temsilcilerinden biri olarak, sektördeki standartları belirlemeye devam ediyor. İlk Travego iki bin dokuz yılında Ali Osman Ulusoy grubunda bireyselcilere satılmıştır. Araç daha sonra yine Trabzon'da ikinci kez el değiştirmiştir ve beyaza boyanarak son olarak Suriye ya da Irak taraflarına satılmıştır. Travego günümüzde yollarda hakimiyetini sürdürürken biz videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Travego ile seyahat deneyimlerinizi paylaşmayı umuyoruz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla seyahat ipucu ve keşif için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Yorumlarınızı ve önerilerinizi aşağıda bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.